Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün ilk videom olarak ne oynuyoruz? Elbette Roblox'ta neydi oyunun adı? Murder Mystery 2 çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna gireyim. <laughs> Hemen. Tamam, burada arkadaşlar. Tamam, hemen girdim. Evet, hemen oyun gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz. Gördüğünüz gibi hemen hemen girelim. Biraz hastayım. Evet arkadaşlar, ben hemen ilaç açacağım. Tekrardan ben hemen gireyim. Annem hemen bana bir ilaç içirsin. Oyun şu anda girdim. Evet. Hadi anne.
Tam kapatmadığın için o damlatıyormuş.
Ha, anladım. Tamam. Evet arkadaşlar. Hemen içeceğimiz şeyi değiştik. Ağzım yandı. Oo, ağzım yandı bir anda, ne oldu be? Aa, oo, ne biçim oldu? Mustafa. Mustafa kardeş Mustafa. Mustafa Mustafa Mustafa. <laughs> Mustafa Mustafa Mustafa. Mustafa Mustafa Mustafa. Arkadaşlar az önce sesim hiç gitmemiş. Demiştim ki yo yo olsa daha mantıklı. Yo olsa daha mantıklı olurmuş dedim az önce yani. Ha, şimdi birisi bana istek attı arkadaşlar. Hadi. Ha, sana ben sadece bunu açarım. Ha, tamam. Al bir de bu. Ha. Yok bu. Bunlar ikisi.
Yok arkadaşlar, kabul etmek istemedim ya. Vazgeçtim. Evet. Bu oyunda hiçbir zaman hiç kimseye güvenmeyeceksin. Aynı Among Us gibi. <coughs> Birisi öldü arkadaşlar. Biraz hastayım. <gasps> Katil bu lan. Oğlum katil bu, kesin bu. Diyecektim ki bu değilmiş. Ödümü koparttı şerif. Allah. Yok oha, nereden öldürdü? Bıçağı fırlattı. Öyle bir fırlattı ki ama amel defterini 2 dakikada kapattı. Ya arkadaşlar. Şunu en son yapıyorduk da şimdi bıraktık. Şimdi yapmıyorum. Kasmıyorum yani. Neden kasmıyorum? Çünkü kasmak istemiyorum. Evet, gayet mantıklı. <laughs> Evet. Hemen şuraya girelim. Ya bu neden soyunuk? Arkadaşlar ben hep girdiğimde Murder Mystery hep soyunuk bu. Neden soyunuk sizce? Sizde der ki soyunuksa ışınlanmaz, sizde der ki soyunuksa sizde de. Söyleyin. Çünkü ben de hep soyunuk. Ben video bittikten sonra tekrardan oyuna gireceğim. Bir bakacağım gene. Sonra soyunuk değilse demek ki ilk girdiğimde bir sorun var. Yani hep video çektiğimde sorun varmış demek ki. Hemen hoppa hup. Oh, su yapıyorum. Aa, dün izlediğim video geldi aklıma. Ama ben Messi'ciyim. Uf uf uf, hadi. Hadi düştük. Ya. Selamünaleyküm de. Ben hiç kimseye güvenemiyorum. Ki güvenim olsa bir tık. Hayır. <laughs> Açılıyor şimdi. Hemen. Hemen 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 girelim. Kendi set for a breakfast. The my et. Hiçbir şey anlamadım biliyor musun ya? Yazdığından hiçbir şey anlamadım. Ne diyorsun lan sen? Şişip. Allah, o kızdan bir şeyler vardı. Ama anam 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 anam. Kafamı duvarlara vurdum anam.
Çok kötü öldüm ha. Ya yok, bende bir bozukluk var baksana. Kare kafa bu. Kare kafa. Roblox'ta hiç kare bir şey var mı ya? Ben Minecraft'ta yok. Minecraft'ta her şey kare. Roblox'ta kare bir şey var mı? Düşünmeye çalışıyorum. Dikdörtgen var. Dikdörtgen kol var. Dikdörtgen kare midir? Yani bu dikdörtgenden oluşuyor mesela. Mustafa. Mustafa olmasan olmuş. O Mustafa da olmasın ha? Ha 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 ha? O Mustafa olmasın. Ben de diyorum çarptığım şey ne ya? Oy oy oy. Ha purt. Larita kimmiş? Larita kimmiş? Larita Larita. Larita kimmiş? Larita. Var lan ne? Ne? Ama ne? Ay, yok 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 yok. Oradaki her şey <clears throat> hiç kim yok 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 oradaki hiçbir şey. Hiçbir şey yok orada. Video 7 dakika oldu, böyle iş mi olur? Hadi hızlı öldürün. Ve arkadaşlar oyunu bitirdiler. Evet, hızlı bitti. Yani 2 dakika sürdü. 3 dakika sürdü, vazgeçiyorum. <laughs> Oha, ilk başta görünmez oldum, yok artık. Ben görünmez insanım. Görünmez insan. Şşt. Hayır ya, ışınlanma gelmedi. Işınlanma. Işınlanma. Ama ben onu bir gün ters çevireceğim de çok fazla. Işınlanma. Işınlanma. Yok çeviremiyorum. Bir sıkıntı var bende. <clears throat> İsrail saat oluruz. Evet ama masumluk iyidir. Çünkü masumsun. <laughs> Ne alaka şimdi?
Kardeş benden uzak dur bak kardeş. Oğlum herkes benden uzak dursun bak kardeş. Bak kardeş uzak dursun. Abo kardeş bak ben kardeş. Allah seni bildiği gibi yapsın. Böyle iş mi olurmuş kardeş? Kaç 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 geliyorlar kaç. Çabuk koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Bak kaçar vallahi. Ne oluyor oğlum? Lan lan kız, lan kız çocuğu. Lan kız çocuğunu ne ettiniz lan? Oğlum geliyor lan geliyor. Geliyor. Yemin ederim ki geliyor. Of. Üf. Ben buna geldi zannettim lan. Ben sana geldi zannettim. Birisi ayakta, birisi hayatında. Yok şöyle olmalı. Birisi hayatında, birisi ayakta. Girl power. Kız gücü. <laughs> Ne alaka? Sen ölmedin mi lan? Katil sen değil miydin? Yok sen öldürendin. Kimdi lan katil? He sen katildin. Sen de öldürendin. Anladım. Şimdi daha iyi öğrendim. Arkadaşlar video olduğunu da yazalım. <laughs> Hiç kimse bana dokunmasın. Herkes benden uzak dursun. Bana uzak olmayanı yakarım. Yakarım. Öyle de bir yakarım ki. Çocuk yaktı. Aa Nehir arkadaş mı ki lan o? O ne oğlum? Ya hayır buraya gelmiyorsun değil mi ya? Nehir harbiden öldürmüyor lan. Nehir arkadaş oğlum bu. Üf! Kimsenin aklına gelmez var ya burası. <laughs> Oğlum çok görünür bir yerde. Oha! Yuh! Duvar işte vurdu. Burnum tıkandı. Arkadaşlar bu elin son elini oynayacağız. Oğlum ne öldürdün lan? Üf. Bu ne, bu bozuk ya. Bu tersi ters bu tersi ters çevirecek. Bu tersi ters çevirecekler. Bu şekilde ters çevirecekler.
Elinde de silahla geziyor. Bir tek ikisi kalmış oğlum. Guys vs Go. Hadi oğlum vs yapın. Vs. Bra. Ok tamam. Bence bu çocuk yener. Mustafa'yı tutanlar like atsın. Nehir tutanlar da like atsın. Yani yine de like atın. 10 like gelirse yine bir video çekeceğim. Ben story gibi bir video arkadaşlar. Ve şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Tabii biz de herkes gibi büyüyen bir kanalız. Büyüyecek bir kanalız. Tabii ilerleyen senelerde eğer ki bir 100.000 abone, bir 100 abone falan filan olursak eğer ki arkadaşlar <clears throat> karışık videolar serisi başlatacağım. Karışık videolar serisi diye bir şey başlatacağım arkadaşlar. Yani Roblox'tan bir sürü karışık oyun seçeceğim. Ve hepsini de oynayacağım. Öyle yani kısaca. Hadi be artık. Bir bitiremediniz oğlum ya. Bak beni son oyunu oynayacağız. Eğer ki ölürsen zaten direkt oyundan çıkacağım. Aa! İşte kral dediğim böyle olur. İşte kral dediğim böyle suratsız pislik olur. <clears throat> Ben de aynı suratta ama. Neyse. Evet. Murderer has won. GG mi yazdı onu? O Go H L L A V. Işınlanma, ışınlanma, ışınlanma. Işınlanma. Arkadaşlar mavi balon oyununu araştırdım. Yani neden yapıyorsunuz? Ya neden böyle bir şey yapasanız ki? Neden insan durup dururken kendine zarar versin ki? Allah öbür dünyada sana da bu yaptığın şeyleri sana günah olarak yazacak. Ona da günah olarak yazacak. <clears throat> Doğal olarak arkadaşlar. Yani sana günah yazacak, ona daha da fazla günah yazacak. Evet. Gördüğünüz gibi katil oldum.
Şu an full konsantre olmalıyım arkadaşlar. Ondan dolayı çok sessizim. Hadi. Ya tüh be. Ben de patlatamadım ki ya. Arkadaşlar ben nişan tam yapamıyorum ya. Dondum IQ. Evet arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, video bitti. Sağlıkla kalın. Sağlıklı kalın. Biraz daha mı oynayalım? Hadi. Durun arkadaşlar, videomuzu o zaman şurada bitirelim. Benimle bitirmek isteyen yanıma gelsin. Arkadaşlar bu da telefon çok kaygan, onu başından söyleyeyim. Hadi neyse, bu ele de oynayalım. Ve videomuzu bitirelim. Şu anda full konsantreyim, ondan dolayı konuşmuyorum. Evet. Her yerden çıkabilir. Belki de TC'min içinden bile çıkabilir. <laughs> Şu oyununu gerçekten oynayanlar var mı ya? Ya insanlar kendilerini öldürüyor. Sırf oyunda öyle bir şey verildiği için kendilerine zarar veriyorlar.
Oğlum bunlar Allah bilmiyorum ki de böyle şeyler yapıyorlar lan. Mallar herhalde bunlar. Arkadaşlar neyse, ben hemen yerime geçeyim. Bugünkü video bitti. Görüşürüz. Görüşürüz. Durun arkadaşlar, hemen şuradan versin. Ve bay bay.